Herkese merhabalar. MEB ortak yazılısında çıkabilecek biyoloji sorusuyla birlikteyiz. Protein, yağ ve karbonhidrat moleküllerini oluşturmak için küçük yapı taşlarının bir araya gelmesiyle ilgili ifadelerinden hangileri söylenebilir diyor. Baktığımız zaman en sayıda küçük molekül bir araya geldiği zaman tabii ki büyük bir moleküle dönüşürdü. Bu bir dehidrasyon senteziydi ve molekülün bir alt sayısı kadar su açığa çıkardı. Dehidrasyon sentezi olduğunu biliyoruz. Küçüklerden büyük yapmak dehidrasyon sentezidir. Mutlaka su kullanılarak gerçekleşir demiş. Dehidrasyon tepkimeleri sonucunda su açığa çıkardı. Su kullanılmazdı. Oluşan bağ sayısı kadar tabii ki su açığa çıkacak. Monomer çeşitleri aynı olmayabilir. Mesela yağların monomerleri yağ asidi ve gliseroldü. Cevabımız 1 ve 3 oldu. Yazılıdaki en büyük yardımcımız yazılı notlarının arkasındaki kodu tarayarak daha fazla soruya ulaşabilirsin. Sınavda başarılar.